Bunu sen istedin Selim.
Canım?
Cüneyt müsait misin?
Evet bir tane. Bir şey mi oldu?
Selim seninle konuştum bugün.
Yo, ne konuşacaktık Selim benimle?
Cüneyt ben oraya geliyorum. Gelince anlatırım.
Tamam. Sen nasıl istersen. Bekliyorum seni. Görüşürüz.
Hayırdır?
Anlamadım ki. Feride. Selim seni aradım dedi. Hayır dedim. Bekle ben geliyorum dedi. Neyse gelince anlarız. Sen Eylül'e otel planlarının mailini attın mı?
Attım.
Güzel. Nergis de otelle ilgili dosyayı hazırlamış. Ben onun yanına gideyim. Ferman da gelince müşterinin istediklerini öğrenir, düzenlemeleri ona göre yaparız. Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Ne yapıyorsun öyle çıt çıt çıt? E bir dön de konuş kızım, yüzünü gördüğümüz mü var?
Feride'ye İngilizce kursu bakıyorum anne.
Ne olacakmış Feride'ye İngilizce kursuna bakıp da?
İyi gelecek, göreceksin Feride'yi.
Vallahi bilmem.
Zühre anneciğim.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun. Zühre anneciğim. İzinle ben bir Cüneyt'in yanına gitmek istiyorum. Bir şey konuşacağız da.
Ama kızım ya Osman amcan görürse?
Hemen gidip dönerim. Önemli. Çok dolaşmam şirkette.
Hadi tamam.
Selam söyle.
Olur.
Ferman arıyor. Alo Fermancığım. İyiyim, sen nasılsın? İyi. Fermancığım, ben şey diyecektim, haftaya doktorla randevumuz var da yetişebilecek misin?
Selim. Ne oluyor? Neresi burası?
Şş, göreceksin şimdi.
Selim. Ya ben korkuyorum. Ne işimiz var ya yerin dibinde bizim?
Seni buraya getirmeye hiç niyetim yoktu ama bana başka seçenek bırakmadı. Geçsene.
Kim bu Selim?
Askerlik arkadaşım. Benim hayatımı kurtarmıştı hudutta. Şimdi de sıra bende. Kan davası yüzünden onu vurdular. Öldü sanıyorlar. Peşinden gelirler diye hastaneye gidemedi. İşte bu yüzden sana bir şey söyleyemedim. Benim yüzümden senin de bu işe karışmanı istemedim. Özel doktor buldum. İlk müdahaleyi yaptılar. Çok para gitti. Şimdi iyileşmesini bekliyoruz.
Keşke daha önceden söyleseydin Selim.
Nasıl söylerdim Feride? Bu adamlar çok tehlikeli. Gözlerini kırpmadan adam öldürüyorlar. Paraya mecbur kalmasam ben bu kumaşları çalar mıydım hiç? Yemek yediğim kaba pisler miydim? Mecbur kaldım. Bu çocuğu ölüme terk edemezdim. Böyle hayati bir mesele olmasa sana bunları yaşatır mıydım? Bu iş için sen bana kefil oldun Feride.
Kurtulacak mı peki?
Kurtulması için her şeyi yapıyorum.
Efendim Cüneyt.
Feride, seni bekliyorum. Neredesin sen?
Gelmeme gerek kalmadı. Sorun çözüldü.
Emin misin? Selim'le ilgiliydi.
Tamam canım, halloldu. Önemli bir şey değil. Şimdi kapatmam lazım.
Peki. Evde görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Selim, ben çok üzgünüm. Bilmiyordum.
Merak etme. Maaşımdan artırıp sana bir şekilde borcumu ödeyeceğim.
Ben de sana yardım edeceğim.
Ne yapıyorsun burada?
Hiç.
Merak ettim seni.
Merak edilecek bir şey yok.
Selim'le ilgili bir sorun vardı, halloldu mu?
Önemli bir şey değildi. Hallettik dedim ya.
İyi misin sen?
İyiyim. Sen olmasan iyi ki varsın Cüneyt.
Sen de iyi ki varsın bir tanem.